İstanbul Anadolu 37. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen davada, Yüzyüzeyken Konuşuruz adlı müzik grubunun gitaristi Can Tunaboylu, kız arkadaşı Aybike Çelik'e yönelik kasten yaralama suçundan 1 yıl 9 ay hapis cezasına çarptırıldı. Çelik, daha önce sosyal medyada yaptığı bir paylaşımda Tunaboylu tarafından darp edildiğini öne sürmüş ve hukuk yoluna başvurmuştu. Dava sürecinde Aybike Çelik, 4 Ağustos 2023'te Kadıköy'de birlikte yaşadıkları evde Tunaboylu'nun kendisine saldırdığını, göğsüne tırnaklarını bastırıp kırdığını, kolunu büküp yüzüne tükürdüğünü ve küfrettiğini iddia etti. Çelik'in avukatları ise bu saldırı sonucu Çelik'in bileğinde kırık oluştuğunu, hayat kalitesinin olumsuz etkilendiğini belirterek sanığın üst sınırdan cezalandırılmasını talep etti. Sanık Tunaboylu'nun avukatları, olayın taraflar arasında yaşanan gergin bir anın sonucunda gerçekleştiğini ve kasıtlı bir saldırı olmadığını öne sürerek beraat talep etti.